Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda size internet şubesi üzerinden nasıl Eurobond alım satımı yapabileceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Tabi Eurobond alım satımı yapabilmeniz için öncelikle bankada hesabınızın olması, üstüne yatırım hesabı açmanız, üstüne dolar yatırım hesabınızın olması gerekiyor. Çoğu banka artık tabi bir de internet şubesi kullanabilmeniz gerekiyor. Çoğu banka artık internet şubeniz varsa kendi kendinize yatırım hesabı açmanıza izin veriyor. Bunun dışında tabi bankanızla görüşmeniz gerekiyor. Eğer bu bilgiler yoksa, yatırım hesabınız yoksa. Yatırım hesabınız varsa Eurobond alım satımını yapabileceğiniz belli başlı bankalar var. Her bankada yok. Bunu internet aramasıyla bulabilirsiniz. Eurobond alım yapabileceğim bankalar hangileridir şeklinde arama yaptıysanız karşınıza çıkar. Ben burada Ziraat Bankası'ndan bahsedeceğim. Ziraat Bankası'nı ben kullanıyorum. Memnunum. Bir şeyliği yok. Kötü yani bütün gereksinimlerimin hepsini karşıladığı için kullanmaya da devam ediyorum. Şeyden bahsedelim. Eurobond fiyatları bankadan bankaya değişir mi, değişmez mi? Bununla ilgili kesin bir bilgim yok. Ancak bununla tam emin olabilmek için ben de başka bir bankada daha hesap açıp aynı anda aynı Eurobond'u almaya çalıştığımda kaç para fiyat çıkarttığına bakacağım. Bunu bir arkadaş sordu. Onu cevap olarak şey yapayım, söyleyeyim. Kişisel tahminim hani bir dolar kuru gibi, euro kuru gibi bir farklılığın olmadığıdır. Çünkü Eurobondlar genelde merkezden takas, kendi kendine özel takas bankaları var. Lüksemburg'da olduğunu düşünüyorum. Oradan fiyatı belirleniyor ve takas yapıyor. Takas işlemi gerçekleşiyor. Dolayısıyla her bankada aynıdır diye düşünüyorum ben. Böyle altın fiyatı gibi, dolar fiyatı gibi bankadan bankaya fark ettiğini düşünmüyorum. Şimdi internet şubemizi açtık, yatırım hesabımızı açtık. Ziraat Bankası kullanıyorsanız diğer bankalarda da benzerdir. Yatırıma geliyorum. Eurobond'a basıyorum. Eurobond alış işlemi mi yapacağım, satış işlemi yapacağım? Bunu soruyor bana. Satış işlemi yapacaksam şu anda sadece kendi elimde olan Eurobondlar benim karşıma gelecektir. Alış işlemi yaptığımda da karşıma Ziraat Bankası tarafından aracılığı yapılan Eurobondlar listelenir. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarttığı Eurobondlar var. Onun dışında firmaların Eurobondları en azından küçük yatırımcı için yok burada. Ben görmedim. Onun dışında başka ülkelerin Eurobondları da yok. Aslında bu listeye gelenler Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin çıkarttığı Eurobondların tamamı değil. Başka Eurobondlar da var. Ancak sadece aracılığı yapılanlar bunlar. Bu listede sürekli değişiklik arz edebiliyor. Değişiklik gösterebiliyor. Bugün olan Eurobond başka bir zaman olmayabiliyor. Şimdi yatırım dedik, Eurobond dedik. Eurobond almayı düşünüyoruz. Öncelikle bunu gösterelim. Alış dedik. Geldim. Buraya listelendi. En baştan bakalım. Kıymetin tanımı şu.
Bu her itfa edilen, yani piyasaya satılan Eurobond için verilen bizim bilgi teknolojilerinde primary key dediğimiz tek başına o Eurobond'un tanımlanmasına yetecek numara. Yani bunu bir TC kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz. Nasıl insanın TC kimlik numarası varsa Eurobond'lara da böyle bir numara veriyorlar. Kıymet tipi sabit diyor. SBT sabit demek. Türkiye'nin çıkarttığı hepsi sabit zaten. Yani 6 ayda bir kupon ödemesi yapacaksa bu kupon ödemesinin ne olacağı belli. Mesela 30 dolarsa 30 dolar, 40 dolarsa 40 dolar. Atıyorum London Interbank Borrowing Rate Libor'a göre, yani Londra'daki bankaların birbirine borç vermesine göre değişen bir şey değil. Çünkü o değişken bir faiz ya Londra'daki. Bazen 1'dir, bazen 2'dir, bazen 1,5'tur, şeye göre değişir. Ona göre değişmiyor. Sabit 30 dolar 40 dolar veriyor. Ne verecekse 60 dolar verecekse 60 dolar veriyor. Ya da ne bileyim tüfe oranına göre herhangi bir oran düşünebilirsiniz. Merkez Bankası'nın faiz oranına göre değişmiyor. Tamamen sabit 40 dolarsa 40 doları vereceğini söylüyor. SBT demek bu demek. Bu arada Türkiye'nin çıkarttığı para Eurobondların tamamı dolar bazında. Euro'nun aslında Euro şeyden gelmediğini, Euro para biriminden ve Avrupa'dan gelmediğini başka bir videoda anlatacağım zaten. Onu şu an için şey yapmayın, düşünmeyin. Onun dışında Euro bazında da çıkmış Eurobondları var Türkiye'nin. Şu an buraya gelmedi. Ve bunların tabii şey de var. Sukuk denilen, yani getirisinin caiz olduğu sertifikası olan Eurobondlar da var. Yani faiz sakıncası olan arkadaşlar onları araştırabilirler. Tabii burada ne var? Bir sukuk çıkartabilmek için bazı din adamlarından izin almış olmaları gerekiyor. Onların onay vermiş olması gerekiyor. Din adamlarına güveniyorsanız, yani o sukuka danışmanlık yapan din adamlarının verdiği işte dini olarak ne deniyor? Cevaz deniyor herhalde. Cevaza güveniyorsanız alabilirsiniz. Yoksa alamazsınız. Onun dışında benim bunu yorumlayabilecek bir dini bilgim yok. Yani sukuk olarak piyasaya satılmış Eurobondları almamız, oradan getiri almamız caiz mi değil mi? Bunu işte bir bilen dini şey olan, referansı olan herhalde birilerinin cevaplaması gerekiyor. Benim o kadar dini bilgim yok. Ancak bildiğim benim din adamlarından onay alıyorlar. O din adamlarına güveniyorsanız onları alabilirsiniz. Bunların hepsi dini adamların çoğu tarafından uygun görülmeyen şeyler, şu göstereceğim Eurobondlar. Onun dışında da dediğim gibi şeyler var. Burada gözükmüyor ancak Euro bazlı şey yapılan sukuklar var. Onlara göz atabilirsiniz. Şimdi vade sonuna bakıyoruz. Vade sonu kolonuna bakıyoruz. 2022'nin 3. ayının 25'inde bu bitecek. Yani 2022'nin 3. ayının 25'inde bir 1000 dolar verecek. Bir de kaç paraysa kuponu onu verecek.
Bu demektir. Bu hangi tarihlerde vereceğini şeyden anlayabilirsiniz. 6 ayda bir verir Türkiye'nin çıkarttıkları. 6 ayda bir dışında veren varsa da ben görmedim. Varsa da istisnadır yani. Şöyle yapıyoruz. 3. ayın 25'inde veriyormuş. 6 daha ekliyoruz. 9. ayın 25'inde. Yani her senenin 3. ayında ve 9. ayında kupon veriyor. Tabi dolar bazında veriyor. Ne zamana kadar verecek? 2022 yılına kadar verecek. 2022'nin Mart'ının 25'inde 1000 dolar verecek. Bir de üstüne kupon parası neyse onu verecek. Tamam. Para birimi Amerikan doları, USD'den bunu anlıyoruz. USD. United States Dollar. Kirli fiyat bizim satın alacağımız fiyattır. Temiz fiyat herhalde hak edilmiş şeylerin çıkartıldığı fiyat buradan, yani kuponların. Yani onun hesaplamalarda kullanılıyor. Getiri hesaplamalarında kullanılıyor. Bizim vereceğimiz fiyat budur. Yani bunu da 100 dolar üzerinden hesaplanıyor. Bunu 10'la çarpacağız. Yani şu Eurobond'u alırsak 1025,24 dolar vereceğiz. Getirilerinde faizleri bunlarmış. En az 1000 dolarlık, yani bir eurobond şeyini alabiliriz diyor burada. Minimum. Buradan şey yapacağımız bunlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nedir? Tarih yaklaştıkça görüyorsunuz faiz oranı düşüyor. Tarihten uzaklaştıkça faiz oranı artıyor. En yüksek faizi veren de 2047 yılına da par value veya face value dediğimiz üzerindeki 1000 doları verecek olan Eurobond'un faizi, değil mi? En yüksek bunlar. Şurada şöyle 41-47, işte 36, pardon, 2036 şu anda daha yüksek mi? Evet, daha yüksek. Yani burada istisnai bir durum var. 3. ay 6'da 9. ayın 17'si. Herhalde bu vade tarihi yaklaştığı için mi şey oldu? Niye oldu bilmiyorum. Bu tip istisnalar olabiliyor. Çok az da olsa tarihi daha yakın bir şey Eurobond'un faizi şu anda daha yüksek. Genel itibariyle ama şeye baktığınızda vade tarihi arttıkça, yani vadesinin sonu daha uzak oldukça risk daha fazladır. Bu neden kaynaklanır? Yani 2022 ile 23'te Türkiye'ye bir şey olması, borcunu ödemeyecek seviyeye düşmesi daha düşük bir olasılık. Ancak daha ileriki yıllarda ne olacağı belli değil. Yani deprem olabilir, savaş olabilir. Bu tip riskler Eurobond'unu alacağınız ülkenizin size şey yaptığı, taşıdığı, verdiği risklerdir. Yani bir devlet borcunu neden ödeyemez? İşte kıtlık, savaş, doğal felaket, bu tip şeylerle karşılaşırsa ödeyemez. Onun dışında öder. Extraordinary dediğimiz ya da act of God dediğimiz bir şey olmazsa çoğunlukla ödeyeceklerdir. İşte extraordinary dediğimiz şey nerede oldu? Venezuela'da oldu mesela.
Yani çok kötü bir siyasi yönetim sebebiyle adamlar borçlarını ödeyemez hale geldiler. Lübnan'da oldu. O da çok büyük yolsuzluklar sebebiyle bir devlet batmayı başarabildi yani. Artık yani yolsuzluğu hayat biçimi haline getirmişler tamamen. Oradan batar, yoksa batmaz. Her neyse, seçtim. Nasıl satın alma yapacağınızı göstereceğim. Devam tuşuna basıyorum. Burada hangi hesaptan satın alma işleminin hangi hesaptan olduğunu göstereceğiz. İşte burada vadesiz hesabım var. Burada da yatırım hesabım var. Vadesiz hesabımdan alabiliyorum. Evet, 54 53 dolar olduğu için alamayacağım. Sadece işlemi göstermek, menüleri göstermek amaçlı yapıyorum. Şimdi alış tutarı buraya ya o ilk ekranda bakmıştık ya 1032 virgül küsuratlı bir şey. Ya alış tutarı olarak onu gireceğiz veya nominal diyeceğiz. Vade sonunda hep 1000 dolar vereceği için bir tane alacaksak 1000 dolar yazarak, kaç tane alacak? 5 tane alacaksak buraya 5000 dolar yazacağız. Devam dediğimizde bize Eurobond'un detaylarını gösterecek burada. Görüyorsunuz. İşte 2022'nin 3. ayının 25'inde yıllık kupon sayısı 2, kalan kupon sayısı 4. Yani hangi aylarda verecek? 3. ayı zaten bu sene vermiş. Biz 2020'deyiz. 6 daha 9'unda verecek. 2020'nin 9'u, 2021'in 3. ayı, 2021'in 9. ayı, 2022'nin 3. ayında verecek ve bitecek. 4 tane ve bir de üstüne 1000 dolar verecek. Yani kaç neymiş kupon şeyi tutarı 25,63 dolarmış. 25,63 çarpı 4 artı 1000 dolar alacağız. Yani 102 dolar oradan alacağız. Bir de üstüne 1000 dolar alacağız. 1025 dolar verip şey alacağız. Dönüşünde şeyi alacağız.